Canlarım benim, Ö S Y M organikten üç adet soru soruyor. Biri organiğe girişten. Net. Birisi hidrokarbonlardan geliyor. Biri de nah bu başlıktan geliyor. Öyle çok korkulacak bir şey de yok. Başlıyorum. Bismillah. Fonksiyonel gruplar. Nedir abi bunlar? Klavyeyi sanki biraz daha yakınıma mı alsam? Ya da fareyle tıklasın. Sınıflandıracağız. Bir. Hidrokarbonlardan bir hidrojeni çıkaracağız. Oluşacak bize radikal grup. Ney bu radikal grup kardeşim? Şöyle lazer ya da kalemi de bir alalım. Ney? Ney bu radikal grup? R dediğimiz hidrokarbonlardan bir hidrojen çıkardık. Onlar da toplu halde bir daha özet geçerim ben. Radikal gruplardan bazı grup ya da yan grupların şey grup ya da grupların bağlanmasıyla organik bileşikler meydana gelir. Bu bağlanan gruplara fonksiyonel grup diyoruz. Ney bunlar? Beraber bakacağız. Diyor ki bu fonksiyonel gruplar o bileşiğe belirgin özellikler kazandırır. İşte az buçuk çalışanlar bilir. Ne? İndirgenebilir, yükseltgenebilir, katılma verir vesaire. Yer değiştirme verir. Yani o bileşiğin karakteristik, aktif, rol oynayan kısmıdır. Evet. Geldik bazı fonksiyonel gruplar neler kardeşim? Buyur. Bir, hidroksi grubu. Sizin deyiminizde O H grubu. İkincisi R O grubu. Ne hocam bu? Alkoksi grubu. Sonra flor, klor, brom, iyot. Halojen, kısaca halo grubu deniliyor. Karbonil grubu. Ne hocam bu karbonil grubu? Karbon oksijenle ikili bağ yapıyor. Şu yapı C O. Kanatlarına bir şeyler bağlayacağız bunların birazdan. Devam ettim. Bu karbonil grubunun kanatlarından birine hidroksi grubu bağladığımız zaman şu baştaki oluyor size karboksil grubu kardeşim. Devam ettik. N H iki amino grubumuz. Devam edelim. N O iki nitro grubumuz ve devamında fenil, bu da bir bileşiğin aromatik bileşik olduğunu ifade eden kısım. Evet. Geldik. Kuzularım, bu sunum M E B kitabından alınmıştır. M E B kitabından esinlenilmiştir. Ne eksik ne fazla. Anlaştık mı? Ne eksik ne fazla bu şekilde. Devam.
Radikal grupların fonksiyonel gruplara bağlanması. Geldik. Diyor ki hidroksi grubu radikal gruba bağlanırsa. Hidroksi grubu ne? O H grubun nedir? Radikal gruba bağlanırsa ne oluşur diyor? R O H. Görüyorsun şurada. Ne oluşuyormuş arkadaşım? R O H. Nedir bu? Alkol sınıfı bileşik oluşuyor. Gösterim olarak R O H neymiş? Alkol. Bakın metile O H bağladım. Metil alkol oldu. Etile C iki H beşe O H bağladım. Etil alkol oldu. İzopropil dediğimiz şu yapı O H bağladım. Ne oldu? İzopropil alkol oldu. Devam. Halkalı bir yapıya sikloheksana O H bağladım. Sikloheksan ol oldu. Radikal gruptaki farklı karbon atomlarına birden fazla hidroksi grubu bağlanırsa buna da ne diyoruz abi? Polialkol diyoruz. Nasıl yani hocam? Bak iki tane O H'ın bağlandı. Etandiol de deniliyor, glikol de deniliyor bu bileşiğe. Buraya bakalım. üç tane karbonum var. üç tane karbonuma üç tane hidroksi grubu bağladım. Bunlar da polialkol olarak karşımıza çıkıyor. Buraya geldik. dört karbonlu etan, şey bütan özür dilerim. O H bağladım. Ne oldu? iki üç bütan diol şeklinde karşıma çıktı. Devam. Alkoksi grubu diyor. Alkoksi grubu nedir? R O. Buna diyor R bağlarsam eter sınıfı bileşikler oluşur. Neymiş hocam? Şu kaleme çevireyim. Ben karalamazsam duramıyorum. Şöyle kalem. Evet. Ne dedik? Söyleyin. Ne grubumuzdu? Alkoksi grubumuz. Buna ne bağladık? R bağladık. Hangi bileşik sınıfı oluştu? Eter sınıfı bileşik oluştu. İşte bu. Oksijen merkezde. Sağında da solunda da ne var? Radikal gruplarım var. Bunlara ne diyoruz biz bu radikal gruplar? Metil, etil, propil vesaire. Devamında gelsin. Evet. İki adet metil bağladım. Dimetil eter. Bir tarafına etil, diğer tarafına da etil bağladım. Dimetil eter. Geldik. Bir tarafına şu nedir? Benzen halkasını bağladım. Şuraya da metil bağladım. Şu yapıya biz metoksi diyeceğiz. Metoksi benzen olarak karşımıza çıkacak. Devam. Alkil grupları halo grubu bağlanırsa. Nedir hocam halo? Flor, klor, brom, iyot. Halojen. Alkil halojenler oluşur. Veya bunlara halo alkan diyoruz. Halo alkan. Anlaştık. Bunu ben P D F olarak da size atarım. Güzelce üstünde çalışırsınız. Uygun mudur?
Evet. Alkil gruplarına nedir? Halojen bağlandığında alkil halojenür veya söyleyin haloalkan elde ediliyor. Gelsin. Görsele bakın. R X alkil halojenür, metil klorür. Uzatmayalım. Etil bromür. Geldik şu yapı izopropil, izopropil klorür. Devam. Nedir? Şu benzen halkası bir yere bağlandığında ne diyoruz? Fenil diyoruz. Ne oldu? Fenil bromür. Bir sonraki nedir? Radikal gruba şey fonksiyonel grup. Karbonil grubum geldi. Karbonil grubum. Nedir bu karbonil grubu? Az önce anlatmaya çalıştım. Bir daha şurada çizelim. Karbona iki adet ne bağlı? İkili bağlı oksijen var. İki adet oksijen dedim. Yanlış oldu. İkili bağıyla ne bağladık? Oksijen. Kanatlarına bir şeyler bağlayacağız. Diyor ki bunlardan oluşan bileşik aldehit ve keton. Ve bu bileşiklere biz karbonil sınıfı bileşikler diyoruz. Devam edelim. Evet. Karbonil grubundaki karbon atomuna bir tarafına radikal. Dikkat. Diğer tarafına hidrojen bağladığımızda oluşan yapı aldehittir diyor. C H O şeklinde ifade edilir. Yani şundan bahsediyor. Bir tarafına ne bağlayacağım? Hidrojen. Bakın şu karbonil grubum. Karbonil grubuna nedir? Hidrojen bağladım. Bu şekilde devam ediyor. Evet. Geldik. İşte bu. Bak şurası karbonil grubum. Kanadın birinde ne var? Hidrojen. Diğer tarafında R var. Bu ne? Aldehit olarak devam ediyor. Evet. Baktık. Karbonil grubumuz hidrojen. Burada da metil var. Toplam iki karbonlu. Bunların adlandırmasında aldehitin alı gelecek adının sonuna. Ne oldu? Etanal oldu. Devam ettim. Burası ne? üç karbonlu propan al oldu. Devam ediyorum. Geldik, benzen bağladım. Benzen halkası bağladım. Benzen ne oldu? Aldehit oldu. Benzaldehit oldu. Ya da bu şekilde ifade ettik. Devam. Karbonil grubunun her iki tarafına hidrojen atomu bağlanırsa aldehitlerin en küçük üyesi olan ne elde edilir diyor? Formaldehit oluşur. Ne oluşur? Formaldehit oluşur. Yani bakın şu karbonil grubum, karbonil grubunun her iki tarafına da ne bağladık? Hidrojen bağladık. Ne oldu? Formaldehit oldu.
Formaldehit neymiş? Bir daha tekrar edelim. Şöyle karbonil grubunun kanatlarına ikisini de ne bağladık? Hidrojen bağladık. Bu şekilde aldehitleri tanımış olduk. Gelelim keton muhabbetine. Karbonil grubumuzun her iki tarafına da ne bağlayacağız? Radikal bağlayacağız. Radikal bağladığımızda da bileşiğimiz neye dönüşecek? Ketona dönüşecek. Geldi şu karbonil grubum. Karbonil grubunun her iki tarafına da ne bağladım? R bağladım. Oldu sana keton kardeşim. Gelsin. Metil metil bağladım. Oje çözdüğümüz madde nedir? Aseton oldu. Bir tarafına yine etil, diğer tarafına da etil bağladım. Dimetil keton olarak karşıma çıktı. Burada da etil bağladım, metil bağladım. Etil, metil, keton olarak karşımıza çıkıyor abi. Bu neymiş? Bu şu metil. Burası ne? Fenil, fenil, metil, keton. O zaman ketonların adlandırılması basitçe ne olarak karşımıza çıktı? Karbonil grubuna bağlı olan A, B diyelim. Adana, Bursa, keton şeklinde parçalayıp gidiyorsun. Anlaştık mı? Adana, Bursa, keton olarak ifade ediyorsun. Arkadaşım radikal grubuna karboksil grubu bağlanırsa nedir bu karboksil grubu? Bağlayalım. A şu C O O H. Şu kardeşim. Tamam. Bu R C O O H bağladım. Karboksil grubu bağladım. Nedir oldu sana? Karboksilik asit oldu. Geldik bakalım buna. Nedir? Şöyle karboksil grubum. Karboksilik asit. Metil bağladık abi. Namı diğer sirke ruhu asetik asit oldu. Sonra etil bağladık. üç karbonlu olduğu için propanoik asit oldu. Arkadaşım benzel halkasına bağladığım zaman da benzoik asit olarak karşıma çıkıyor. Nedir bu? Karboksilik asitler. Yine bunların da en küçük üyesine, bunun gıçına hidrojen bağladığımda, yani şöyle bir manzara yaptığımda karboksil grubunun gıçına ne bağladık? Hidrojen, formik asit, karınca asidi, Ebu Bekir Razi'nin karıncayı haşlayıp bulduğu asit olarak karşılaşmış oluyoruz. Devam. Karboksilik asitlerin hidroksi grubunun yerine alkoksi grubu bağlarsam karşıma şöyle bir şey çıktı. Şurada sanırım şeyin karbonun birini eksik bağlamışım. Oksijenin. Şurası doğru değil. Hatta şöyle çıkıp hemen düzeltsek mi ki? Nasıl olur? Şöyle yanlış olmasın orası.
Burada gözüküyor aslında ama değil mi gelecek? Anlarım benim. Şurada karbonil grubu var. Yani orijinalini yazacak olursak R, karbonil, O, R. Bu da nedir? Ester sınıfı bir bileşiktir. Gelelim bunu da açıklayalım. Evet, burada çıkmış güzel. Şurada çıkmamış garip bir şekilde ama burada çıkmış oldu. Şu yapımız şöyle neymiş? Ester grubunu ifade ediyor. R, C, O, O, R şeklinde gösterirsem. Hidrojen bağladım. Sorun yok. Nereye? Sol tarafına. Burada karbonilin sağ tarafında ne var? Alkoksi grubu var. Metil metanoat olarak ifade ettik. Bir diğeri neymiş? Metil etanoat. Bunları tek tek adlandırmasını tekrar edeceğiz. Sıkıntı yok. Son olarak da benzen halkasına gittim. Bakın şu yapıyı bağladım. Ne oldu? Etil benzoat olarak karşımıza çıktı. Formik asit ile metil alkolün, yani karboksilik asitlerin en küçük üyesiyle alkollerin en küçük üyesi bir araya gelirse karşımıza esterlerin en küçük üyesi metil metanoat çıkıyor. Bu en küçük üyeler önemli. Ö S Y M bunları ne yapabilir? Sorabilir. Biz bunları çok iyi bir şekilde ne yapacağız? Öğreneceğiz. Geldik. Yapısında birden fazla ne? Fonksiyonel grup bulunursa, şey karboksil grubu bulunursa özür. Ne diyeceğim ben buna? Polikarboksilik asit. Bakın bunda ne var? İki tane var. Dioik asit oldu. Buna bakalım. Yine iki tane var. dört karbonlu olduğu için bütan dioik asit oldu. Bir diğer sınıfımız neydi? Amino. Amino grubunu gördüğümüzde bu bileşiklere ne diyeceğiz? Amin bileşikleri diyeceğiz. Evet. A da geldi. Nedir? R'ye ne bağladım? N H iki. Amin bileşik sınıfına. Metil bağladık. Metilamin. Etil bağladık. Etilamin. Güzel kardeşim. Benzen halkasına da şu N H ikiyi bağladığımda fenilamin ya da buna anilin diyoruz evlatlar. Anilin. Evet. Amino benzen de diyoruz. Bu da söylenebilir. Amino ne? Benzen. Üç ismi de kullanabiliyoruz. Anilin, amino benzen ya da fenilamin olarak ifade ederiz. Amin bileşiklerinde birden fazla radikal grup da bulunabiliyor. Bakın iki adet metil bağladım. Baktığınız zaman buraya üç adet metil bağlanabildi. Radikal grup nitro bağlanırsa nitro bileşikleri elde ediyoruz. Gelsin. Nedir? Nitro bağladık. Gördüğünüz gibi metile bağladık. Etile bağladık. Önemli değil. Nitro benzen olarak benzene bağladığımızda oluştu.
Kardeşim fenil C altı H beş. Benzen halkasından bir hidrojen çıkardığımızda oluşuyor. Benzen halkası ne? C altı H altı. Bir hidrojen çıkardım, C altı H beş. Bunu gördüğümüzde bileşiğin ne olduğunu iddia edeceğiz. Aromatik bileşik. İşte bu. Böyle bir sahne görürseniz bu bileşik aromatiktir diyeceksiniz. Metil bağladım, benzene toluen oldu. Etil bağladım, etil benzen olarak fonksiyonel grupları tekrar etmiş olduk. Şimdi Ö S Y M'nin bana toplu halde soru sorarsa, hani bunları sınıflandır kardeşim derse nasıl bir yaklaşımla bakacağız? Yorumlar yine gözükmüyor. Bir daha bakayım ondan sonra. Evet. Güzel kardeşim. Anlattığım yerden buraya kadar. Şöyle baktık. O H gördük. Tabii O H'ın bağlı olduğu karbonun bugün toplulukta da sordum. Pi bağı içermemesi gerekiyor. İkinci bir fonksiyonel grup içermemesi gerekiyor. Bunlar önemli. Ne? Alkol gösterimi nah böyle. Devam ettik. Alkoksi grubumuz vardı. Bağladık R O R'ye, eter oldu. Şu yapıyı gördüğümüz zaman aldehit diyeceğiz. Formülü bu şekilde. Karbonil grubunun kanatlarına R'leri yapıştırdığımda o bileşik sınıfına keton diyeceğiz. Şu yapıya ne diyorduk? Karboksil grubu. Nah bunu içeren bileşiklere de karboksilik asit diyeceğiz. Arkadaşım karboksilik asidin hidrojeninin yerine R geldiyse o bileşik sınıfına ester diyeceğiz. Nah böyle göstereceğiz. Devamında ise nedir? N H iki amin sınıfı, N O iki nitroalkan oluyor. Son olarak da benzen halkasını gördük mü aromatik bileşik ne yapacağız? Yapıştıracağız. Evet. Fonksiyonel grupları bu şekilde tanıdık. Bakalım birden fazla içerirse bunlara polifonksiyonel bileşikler diyeceğiz. Örneğin hem hidroksi hem de karboksil grubu bulunursa oksiasitler alkol ve asit karakteri gösterir diyeceğiz. Hem amino grubu hem karboksil grubu olduğunda amino asit sınıfı bileşikler diyeceğiz. Hemen örneklere gelelim. Bak, nur topu gibi burada karboksil grubu var. Burada da hidroksi grubu var. Oksiasit olarak polifonksiyonel grup olarak adlandıracağız. Buraya geldik. Karboksil grubu. Burada ne var? Amino grubu. O biyolojiden bildiğiniz hani R, C H nedir? Şöyle O. Şuraya da N H iki yazıp amino asit diye işliyorsunuz ya. Nah bu o işte. Devam. Evet buyurun. Ya Allah bismillah. Sunumumuzu yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Ekranımı da paylaştım. Şuradan paylaşıyoruz. Arkadaşım az önce anlattığım üzere Şu N H ikiyi gördün mü? Amin diyeceksin buna. Dua edeceksin. Ramazan-ı Şerif'te, Ramazan ayında dua edeceksin. Amin diyeceksin. Şu karbonil kanadına O H bağlandığı zaman ne diyeceksin? Karboksil grubu diyeceksin. Alkolde neydi? O H grubundu. Ben toplulukta sordum geçen öğrencimin biri aren ne diyor? Abi aren aromatiğin diğer adı. Aromatik. Yani şu yapı C altı H beş çizik aren demek aromatik demek kardeşim. Evet, geldik ketona. Abi şu karbonil ya. Kalemin ucu nereden inceltiliyor acaba? Çok kalın yazıyor. Bulamadım. Neden bulamadım bilmiyorum. Neyse kalın olsun. Güzel kardeşim şu yapı karbonil grubu. Karbonil grubunun kanatlarına karbon bağlıysa, R bağlıysa keton olur. Eğer kanatlardan birine hidrojen bağlıysa o keton olmaz kardeş. Ne olur? Aldehit olur. Bu bileşik ne sınıfı? Aldehit sınıfı bileşik. Olay bu. Devam. İki numaralı soru. Aha. Hangisinin yapısında karbonil bulunur diyor. Güzel kardeşim. Aldım bu karbonili elime. Kanatlarında eğer R bağlıysa az önce anlattım ne olur bu? Keton olur. Anlaştık. Ne olur kardeşim bu? Keton olur. Eğer bu kanatlardan birine nedir? O R bağlı olursa şu ne olur? Ester olur. Ancak az önce sorduğunuz üzere onu yazayım. Dietil eter yani Lokman ruhu olarak bilinen bileşik budur. Eterlerin göbeğinde ne vardır arkadaşım? Oksijen vardır. Ne yoktur? Karbonil grubu yoktur. O zaman bunun cevabı bir iki gelir. Geldik alkenler, şu ikili bağ yapısı doğru mudur? Evet. Yine az önce anlattığım üzere eterin merkezinde oksijen vardır. Görünümü budur. Bu yapı bir eter yapısı değil, ester yapısıdır kardeşim. Bu gitti. Yine karbonilin kanadında hidrojen olursa aldehit olur. Bu karboksilik asittir. Bu da gitti. Cevabım buradan gitti deyip Bursa işaretliyorum. İnsan gerildi mi böyle saçmalıyor demek ki. Tekrar bunlar gittiyse cevabım yalnız bir Adana oluyor. Şurada karboksilik asidim var. Dikkat ederseniz yazalım karboksilik asit. Şurada ise ne var? Alkol yapısı var.
Yani bu adam iki fonksiyonel grup içeriyor mu? Evet. Şurada kardeşim karbonilin kanadında hidrojen olduğu için aldehit var. Tamam mı? Şurada ise karbon ikili bağdan alken var kardeş. Devam. Şurada gördüğünüz üzere karbonil karbonunda karbon karbon bağlı olduğundan burası ketondur. Keton. Ne yap? Burası kanadın bir tarafında hidrojen bağlı olduğu için nedir? Aldehittir. Yani cevabım bir iki üç Edirne gelir. Evet. Az önce anlattığım üzere şu fenil grubuydu. Fenil grubunu gördüğünüz zaman aromatik ya da ne diyeceksiniz? Aren. N O iki nitroydu, nitroalkan. N H iki amin grubuydu, amino alkan, alkan ya da amin sınıfı diyoruz. Şu oksijene bağlı iki tarafta R olduğunda eter oluyordu. Güzel kardeşim. Her gördüğün O H'a alkol demeyeceksin. Bak buna bir bütüncül olarak bakacaksın. Bu karboksil grubu, yani söyleyin alkol değil karboksilik asit olacak bu. Karboksilik asit. Anlaştık. Şimdi o zaman bu alkol muhabbetini şuraya açayım. Geri gelmişken. Arkadaşlar karbonun bağlı olduğu, karbonun diyorum, O H'ın bağlı olduğu karbon sigma bağı yapmak zorunda alkol diyebilmeniz için. Buraya bağlayacağınız yapılar, şuralara bağlayacağınız yapılar herhangi bir fonksiyonel grup olmamalı. O kadar ki hidroksidin kendisi de olmamalı aynı karbondaki, ona alkol diyebilirsiniz. Gel. Hangisi polifonksiyonel bir bileşik değildir? Arkadaşım şu C O karboksilik asit. Şu O H'ı saplamış, anlattığımız üzere sigma bağı var hepsi karbon atomu. Burada pi bağı yok. İkinci bir yapı yok. Bu ne? Alkol. O zaman poli midir? Evet. Kardeşim burası alkin. Şurası ise alken. Tamam mı? O zaman bu da doğrudur. Bak nur topu gibi. Şurası keton. Tamam mı? Şurası aldehit. O zaman bu da olur abi. Bak. Şöyle yazdım. Bak şu ikisini karşılaştır. Karboksilik asitten ne farkı var? Ne farkı var kardeşim? Şurada hidrojen yerine karboksilik asitteki nedir? Metil grubu var. Şurası da aldehit. Şurası ne? Ester. Şurası aldehit. O zaman bu da olur kardeş. Son olarak buraya geldim. Şu yapı karbonil. Oksijen bağlamış, bir de metil bağlamış. Yani R C O O R olmuş. Nedir bu sadece? Esterdir. O zaman polifonksiyonel grup değildir kardeşim. Değildir. Oldu mu? Bir molekülde en az bir tane karbon atomu içeren organik bileşik sınıfı hangisidir? Bak güzel soru. Tam sınavlık soru. Abi ester. Az önce anlattım. Esterde şurada mutlaka şurada eşek gibi karbon olacak. E yazabileceğin karbon en az kaç? Oraya bir tane karbon yazacaksın. C H üç. Kıçına hidrojen yazsan da olur. Yani esterlerin ilk üyesi iki karbonludur kardeş. Alken dediğinde ikili bağ olması lazım. O zaman yine en küçük üyesi iki karbonludur. Karboksilik aside geldiğinde şöyle yazdın. Aha bu. Kıçına da hidrojen bağladın. Abi o zaman cevabın Ceyhan gelir. Keton dediğimizde karbonil karbonuna mutlaka karbon bağlayacağımdan kaç karbonlu olacaktır? üç karbonlu olacaktır. Dolayısıyla bu da olmaz. Eter dediğimizde oksijenin her iki tarafına karbon bağlayacağımızdan C H üç, C H üç nedir? Bu da iki karbonludur. Anlaştık. O zaman esterler en az C iki, alkenler C iki, ketonlar C üç, eterler C iki ama karboksilik asitler bir karbonlu formik asit oluyor. Bir reklam arası yapalım. Beğenmesinler lan, niye beni Elif beğensinler diyor. Ne gerek var oğlum? Allah yakar, Allah muhafaza. Beğenirlerse destek olurlar. Başkasının önüne çıkarız. Kanalımız büyür. Allah muhafaza böyle büyür, daha çok kişiye ulaşırız. Ne gerek var? Boş ver. Beğenmesinler. Canlarım benim, bir reklam arası olarak birkaç cümle söyleyeceğim. Kimyaya var ya sırılsıklam aşığım ben. Ama bu kanalla uğraşalı beri bir de okuldaki canlarım benim, böyle güzel öğrencilerim var benim, anamı ağlatan, tiksinmeye başladım. Yani anlıyor musunuz bana? Vallahi böyle. Geçen hafta elektrokimya videolarınızı bitirip iki denemedir full geliyor. Teşekkürler. Ha. Allah senden razı olsun lan. Adın ne senin? Anasını satayım, şu yalan dünyada bir güzel bir şey yazan çıktı. Eyvallah. Güzel. Gel kardeşim. Kaç tane fonksiyonel grup içerir diyor. Kaç tane? Şimdi bileşiğe bir baktın mı insanın kelime-i şehadet getiresi geliyor. Çok korkuyor böyle. Hiçbir şey yok. Mustafa'm Allah razı olsun kardeş. Eyvallah. Senin gibi böyle güzel teşekkür edenler de olmasa bu iş çekilmez zaten hiç. Abi şuraya bak. Ne var orada? Karbon, çifte bağ, oksijen var. Buralarda köşelerde de karbon var. Abi bu ketondur. Nedir kardeşim? Keton. Bak burada nur topu gibi ikili bağ var. Bu da nedir? Alkendir abi. Alken.
Anlaştık mı? Sonra şuraya da bak abi şuraya. Köşeye O H bağlamış. Bu da nedir? Alkoldür. Abi o zaman bu bileşikte tam tamına üç adet fonksiyonel grup içerir. Siz ne diyorsunuz abi? Eğer bu altıgenlerin içinde şöyle bir manzara olsaydı aren de içerir diyecektim. Aren. Ama burada aren yok. Tamam. Gerçi son soruymuş. Evet. Hıdır oğlu Hıdır. Elimden gelen budur.